Hadi biraz daha derine inelim hadi. Twitch sözlüğe girelim sizle beraber. Bakalım neler oluyor. Kendim hakkında yazılmış entry'lere gireceğim. Bir bakalım. Tamam. Genel bir özet bakacağım. <clears throat> Zamanında Kemal'in I R L'lerinden sonra abi Twitch böyle bir yer değil, YouTube'dan video açıp izleme platformu değil burası dediğini, dediği lafını kendisi uygular oldu. Üzdün Zade bebek yazmış. Ulu Twitch eleştiricisi. Ben bunu sadece Kemal'e söylemedim zamanında. O zaman düşüncelerim o yöndeydi. Ben düşündüğüm şeyi direkt söyleyen bir adam. O dönemler diyordum ki Twitch oyun platformu değil mi? Twitch'te oyun oynayın geçin diyordum. Ama artık Twitch oyun platformu değil zaten. Şu an içinde bulunduğumuz ortamda Twitch oyun platformu değil. Burayı ciddiye almıyorum zaten. Belki izliyordur. Hani ya bakın benim ee, kafamdaki düşünce şu. Beni random bir insan e, incitemez artık. Zaten onu geçtik. Bu zaten kötü bir eleştiri de değil. Benim e, bunları söylerken kafamdaki düşünce asla şu değil. Bakın bu adam beni izliyor. Bana bir şey söylüyor. Aa, çok kırıldım. Kırıldığımı belli edeyim. Hayır. Adamın e, bir de benim açımdan bakmasını istiyorum. Gelip bana chatte söven adamın benim açımdan bakmasını, yaptığı şeyin kötü olduğunu fark etmesini istiyorum. Anladın mı? Yani benim istediğim şey bu aslında. Yani durmadan hakaret eden adamın bir oturup aa bu adamlar böyle böyle yapıyor. Bu adamlar şöyle şöyle yapıyor. Hani biz böyle söylüyoruz ama buna ne gerek var diyebilsin istiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Twitch artık öyle bir platform ki içinde yemek yaparak da içerik üretebilirsin, içinde marangozluk yaparak da içerik üretebilirsin, içinde kilden heykel yaparak da içerik üretebilirsin, oyun oynayarak da, sadece video izleyerek de, hiç video izlemeden chatindeki insanlarla sohbet ederek de içerik yapabilirsin. Ama benim bunu dediğim dönemde ağırlıklı olarak oyun platformuydu sadece. E, I R L diye bir kategori vardı. Şu an Just Chatting'i var. İşte Creative de vardı, onu geç. Just Chatting'i var, bilmem nesi var. Var da var yani. Var da var şu an bildiğin Twitch de kendisi de zaten oyun platformu olmadığını gösteriyor artık. Ben diyor oyun platformu, ben canlı yayın platformuyum diyor artık. Eskiden canlı yayında uyumak yasaktı mesela. Şu an değil. Bildiğim kadar herkes yapıyor yani. Çok iyimser düşünüyorsunuz abi. Burası Türkiye, kimse empati yapacak kapasite değil bence. Tamam da yani ben buradan konuştuğumda bu kaç bin kişiye gidiyor. Yani buradan ben pozitif bir şey yolladığım zaman illa birkaç kişi değişecektir ve illa o değişenler zaten e, kelebek etkisi olayı gibi bir şey bu aslında. Küçük bir dalga yolla sen bakalım ne olacak. Denemeden etmeden ağlamak hoş bir şey değil. Önce bir dene, ondan sonra de ki ha tamam olmuyormuş abi. Artık yapmayacağız bunu. Ama belki de olacak. Belki de insanlar diyecek ki ha lan biz niye böyle bir şey yapıyoruz ya? Ne bu?
昔々、アナトリアの土地であの男が住んでいた。やつの名はナスレッジンでした。結局で彼は小税が高い政府に嫌になった。
彼が川のそばにいる間、ラソツはナスレッジンさんに犯罪歴を聞くつもりだった。ちくしょう、このままでどれだけ生きられるの、どうやってできるんだよ。政府を批判する前に貴様の新しいカバのタッパーを見せてやろう。 <laughs> バカ。新しいというのはにせんにねんから作ったこのクズ。えー、 <laughs> カヒドロ、アイディーくださいと提供するから多宝されるわよ。与えられた命令に従え。うーん、さてさてさて。でも一つの質問がある。政府の生きるためは革命じゃないの？
Bir şey diyeceğim. Ciddi söylüyorum. Ee, Can Kıpçak kendini gerçekten çok iyi de geliştirmiş. Çok geliştirmiş kendini. Helal olsun lan. Harbiden çok geliştirmiş kendini. Telaffuzu, sesini kullanım falan aşırı gelişmiş. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Ciddi söylüyorum. Ben çok eğlendim ya bunda. Neyse, bahsettiğim olaya geri dönelim. Tamam, birazcık daha ciddi konuşalım. Normal sohbet. Kimse sinirlenmesin. Kimse birbirine ana avrat girişmesin. Normal konuşalım abi. Normal entry'lere baka baka gezelim. kırk bire gelelim. Kötü entry bulacağım bu arada. Tamam mı? Kötü entry bulmak istiyorum. Kötü entry üzerinden konuşmak istiyorum. Bende de bu arada çok az şey var ya. Çok az kötü. Bu iyi bir eleştiri mesela. Kendisine karşı hakarette bulunmayan yorumlara ana bacı kayması aslında iyi çocuk. Mesela bak, bu normal bir eleştiri. Adam burada benim yayında e, kullan düzgün bir dille. Bunu düzgün bir dille dile getirmiş. Ne kadar güzel abi. Çok güzel. Tamam, bunu söyleyin abi. Bunu söyleyebilirsiniz. Bundan yana sıkıntı yok. Ama öyle şeyler var ki yani. Dur bulabilirsem. Güncelde pek yok. Artık bana kötü entry girilmiyor. Çok iyi. Ee, ha, Facebook'a geçenlerin tikleri gitmiş. O şansa bak. Tam o sırada Zade Twitch'e geri döner ve tiki gitmez. Facebook'tan atılacağını anlayıp Twitch T R etkilerinden güzelce istihbaratlar alınmış ve Twitch'e geri dönülmüş. İki yüzlü gevşeğin tekisin lan sen Zade. Mesela bak, bu yorum ne biliyor musunuz? Bu yorum benim onuruma laftır direkt. Hakarettir. İstihbarat almakla suçluyor adam beni burada. Yani ben yapmışım ki ben Twitch'i aramışım. Demişim ki ne zaman gidiyor butikler de ben ona göre geleyim. Yani bu mesela bu yoruma karşı ben gerçekten sakinliğimi koruyamıyorum. Çünkü bu karalamadır. Mesela anladın mı? Bunu yapmaya gerek yoktur. O dönem benim yaptığım şeyi ben net olarak açıklayayım. Facebook'a geçişimi, Facebook'tan dönüşümü ben net olarak açıklayayım. Bir, Facebook'a geçme sebebim. Bunu direkt söyleyeyim. Şu an dümdüz söylüyorum. O zaman da söylediğim şeyle aynı. O dönem Twitch beni o kadar boğdu ki. O kadar bunaldım ki. Zaten maddi açıdan da sıkıntıdayım. Artı olarak Twitch'teki olaylardan çok bunalmışım. Ve düşündüğüm şey de şuydu. Ha ben Facebook'a geçeyim madem. Facebook'a geçeyim. Facebook hem gerçekten iyi miktar bir para veriyor bana. Hem de belki Facebook'ta hani bir şey oturturum, düzen oturturum. YouTube'a odaklanırım. Twitch'in toksikliğinden kaçarım. Böylece içeriğimi yapmaya odaklanırım ve ayrıyetten cebimde para görür yani. Kafamdaki düşünce buydu. Kafamda şöyle bir düşünce yoktu. Oh ben Facebook'tan belli bir ay paramı alayım. Sonra geri döneyim. Ondan sonra işte e, Facebook'ta aldığım parayı da bir güzel yerim falan diye bir şey değil abi. Bu benim işim. Bu benim, bu yaptığım şey benim full time yaptığım işim normal. İnsanlar mesela nasıl esnafsa, nasıl terzilik yapıyorsa ya da nasıl doktorsa, nasıl işte mühendisse benim de işim bu. İçerik üreticiliği, yapacak bir şey yok. Ben burada düşündüm. Benim için en mantıklı olan şeyin o dönem Facebook'a geçmek olduğuna karar verdim ve bununla alakalı Facebook'la görüştüm. Ve Facebook'a geçtim. Facebook'a geçtiğimde e, kafamda olan sayılara ulaşamadım. Çünkü nihayetinde iyi para gelse de bana, Facebook iyi bir miktar para ödese de bana, ben içerik üretici olduğum için insanlara e, içerik sunmak istiyorum. Yani Facebook'a geçtiğimde ne kadar izlendim? otuz izlendim, kırk izlendim. E, üç yüz dört yüz gördüm de oldu ama aşağı yukarı yirmi, otuz, yedi. O civarlarda izlendiğim için ben dedim ki abi ne kadar para verirlerse versinler bana, ben bu platformda kalmak istemiyorum. Çünkü izlenemiyorum. Çünkü ben direkt dümdüz ürettiğim içeriği insanlara veremiyorum zaten. Yani benim kazandığım paranın bir manası yok ki. Hani istediğim kadar para kazanayım, ben işimi yerine getiremiyorum. İşimi yapamıyorum zaten bu noktada. Ben de o noktada dedim ki ben tekrardan Twitch'e dönmek istiyorum. Twitch'e de direkt yayın açarak dönmek yerine mail attım. Dedim ben tekrar Twitch'e dönmek istiyorum Facebook'tan. Ve olay bu. Konuşuldu, anlaşıldı. Tekrardan Twitch'e geri döndüm. Bu yani istihbarat almayla hiçbir alakası yok. İnsanlar kendini e, gerçekten, yani pardon, insanlar diğerlerini kendileri gibi gördüğünden mi, başka bir şeyden mi bilmiyorum ama yani abi sırf paradan gitmek ve paradan dönmek gerçekten çok saçma. Kovuldu diyenler var. Oğlum kovulsam söylerim. Niye söylemeyeyim? Facebook beni işte, Facebook'la sözleşmem bitti ya da Facebook sözleşmemi feshetti, geri geldim derim. Yani bunu söylemekten niye gocunayım ki ben? Zaten statlarım ortada. Mafrozancığım çok sağ ol. İnsanlar diyor ki para için Twitch'e geri döndü. Ya salak mısın kardeşim sen? Para için niye Twitch'e döneyim? Zaten benim Facebook'ta her ay elime gelen belli bir iyi miktar para var. Ben niye Twitch'e döneyim o parayı bırakıp para kazanmak için? Yani bu tarz yorumlar görünce ben komik buluyorum. Yani bu insanın birazcık daha düşünmesini istiyorum. Bu insanın birazcık daha empati kurabilmesini istiyorum. Neden böyle bir şey yapayım yani? Anladın mı? Mantıksız çünkü.
Bu arkadaş da yine aynı. Çünkü e, şey iyi yorum yapmış, iyi bir eleştiride bulunmuş. Eskiden bu kadar şey değildin. İşte e, şu an daha gerginsin. Keşke daha gergin olmasan yazmış. Bunu kabul edebilirim mesela. Burada ne yazıyor? Face'ten götüne tekmeyi parası bitince geri dönmüş. Bak parası bitince geri dönmüş. Ne kadar saçma yani, anladın mı? Ha adam taşak geçmiş bunlarla. Güzel, tamam. Para için Twitch'e dönsem bile kimse bir şey diyemez bu arada bu senin. Tabii canım, o zaten apayrı bir nokta. O zaten apayrı bir nokta. Hani para için dönsem bile zaten bir şey deme hakları yok. Çünkü bu benim işim, anasını satayım. Ben burada kumar promotlamıyorum. Ben burada bahis sitesi promotlamıyorum. Ben burada insanları illegal şeylere itecek şeyler promotlamıyorum. Ben burada aldığım sponsorların malzemelerinin kalitesine kadar dikkat ediyorum. Yani beğenmediğim bir malzemeyi ben asla izleyicime göstermem. Yani bana kimse bir şey, şu an benim etik dışı yaptığım hiçbir şey yok. Ben ne kanalıma bot basıyorum, izleyici botu. Ben ne kanalıma Prime botu basıyorum, ne Prime açığını kullanıyorum. Ne fake Prime yapıyorum, ne sick case sitesinden case açıyorum. Ne yani götümü açıyorum, başımı açıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece benim burada. Ben sadece eğleniyorum, eğlendirmeye bakıyorum. İşimi büyütmeye çalışıyorum. Bana bir şey deme şu an. Yani diyebilecek insan bence yok. Yani gerçekten şu an herhangi bir yayıncı çıkıp bana Zade de şöyle kötü bir adamdır diyemez. Diyemez amına koyayım. Çünkü kötü olduğum, ya kötü yaptığım bir şey yok. Etiklik iş ahlakı dışında yaptığım hiçbir şey yok benim yani. Bir kişi bile çıkıp bana şunu böyle böyle yapıyorsun sen diyemez yani. Elinde kanıt varsa da söylesin. Ne diyeyim, bir izleyicinin elinde fake prime bastığıma dair, bot attığıma dair bir kanıt varsa gelsin söylesin, çıksın, ben de diyeceğim ki amına koyayım harbiden de yapıyorum.